Ben markete gidiyorum. Bir markette 1 lira olan aynı marka şey öbür tarafta 10 lira. Ben şimdi yeni çocuğumu ev verdim şimdi.
Baktığında da zaten ilk giriş diye çok daha çok para.
11 bin lira kira veriyorum, sıfır daire. Cadde üstünde. Manitayla gezecek, kızla gezecek, bir yerden gökten para gelecek ona. Gelmez. Tayyip Erdoğan'dan önceki dönemde ne yaptık biliyor musun? Eve su taşıyorduk, musluktan akmıyordu, ormandan getiriyorduk.
Ha onu
Okuyan 30 bin alıyor, okumayan 50 bin alıyor. İşte okumasın kardeşim yani, herkes okuyacak diye bir şey yok.
okuyan okumasın mıydı?
Otosanayide adam lazım. Çalışmak istiyor musun sen?
Nerede peki ya? Ben istiyorum abi. Ben şu an 3000 lira almıyorum.
Gel götürmezsem namerdim. Gel götüreceğim seni, çalışacaksın.
Ne iş abi?
Ne işi onu sormayacaksın.
Ha fark etmiyor da ne iş?
İnşaatta çalışacaksın abi.
İnşaatta çalışıyorum. Tamam abi.
İnşaatı kamyon sür abi.
Günlük 3.
50 bin lira. Dozer sür. 60 bin lira. Sigorta, yeme hepsi var.
Size sorum şu. Ev kiraları hakkında düşünceniz nedir?
Yok, ev kiralarında bir sıkıntı yok.
Fiyatlar. Bir sıkıntı yok. Eviniz kira mı yoksa ev sahibi miyiz?
Yok hiçbir. Ev sahibi.
Ev sahibi. Kiracınız var mı?
Yok, kiracım yok.
Kiracınız yok. Peki civarınızda böyle kirada kalıp yakınan biri var mı? Hiç görüştüğünüz. Hani
Vallahi yakınanlar işe gitmeyenler hemşerim.
bir şey gitmiyor.
Ben 62 yaşındayım, şu an işten geliyorum. Para bol.
Şu an işte para var. Ha, emeklisin mi?
İş bol. Biraz da yok, emekli de değilim.
Emekli değilsin. Abi, emekli hak etmedin mi?
Emekli de değilim. Param da çok. Yok, hak ettim, emekli de yılbaşı olacağım.
Yılbaşı olacaksın.
Yılbaşı olacağım.
Peki mesela çalışmasan şu an emekli parasıyla geçinir misin?
Ya çalışmasan emekli. Bugüne kadar ne yaptığının hesabını soracaksın hemşerim. Çalışmasan olur mu?
Ha, zamanında mı?
Bugüne kadar çalışacaktın yatıp bugün emekliliğinden geçinmeye çalışırsan geçinemezsin. Ben bugüne kadar hep çalıştım.
Mesela sen demin çalışmayan adam dedin. Şimdi adam çalışıyor. Diyelim 25 bin lira alıyor.
Tamam, evet.
Evlendi.
Tamam.
Ev kirası da yeni evlendiği için ev alamadı falan.
Tamam.
Kira ödüyor.
Tamam, hanımı da çalışacak, 60 bin lira maaşları var. 20 kira 40 yiyecekler.
Hanım da çalışınca 60'a mı çıktı maaş?
60 bin lira, evet.
Abi ya alamaz söyle. Bir asgari ücretten hesapla.
Ben bir kişi çalışıyorum. Ben Gümüşhaneliyim. Gümüşhane'de hanım çalıştırma yok. Kesinlikle hanım çalıştırma yok. Yani %1 çıkar. Ben 60 senedir, 51 senedir bu memleketteyim. Hiç darlık görmedim.
Biz kendi kendimize mi yapıyoruz diyor.
Tabii kendi kendimize yapıyoruz. Ben markete gidiyorum. Bir markette 1 lira olan aynı marka şey öbür tarafta 10 lira.
Peki abi mesela diyelim ev kirası 10 bin lira. Ev sahibi dedi ki ben bu yıl 15 bine.
Tamam. Yapamaz onu abi. Sen kurallara göre yapacaksın.
İşte insanlar mesela canı sıkılıyor. Çünkü ev sahipleri de böyle bazen kural dışı
Yok, canı sıkılmayacak abiciğim. Canı sıkılmayla öyle bir şey yok. O sen canı sıkılıyor insan, öyle bir şey var mı? Sen bir yıl kontratın vardır. O bir yılın sonunda gelir makul bir fiyat.
fiyat. İşte anlaşamadılar.
Anlaşamadıysa çıkacak abi, var. Ben şimdi yeni çocuğumu ev verdim şimdi.
Çıktığında da zaten ilk giriş diye çok daha çok para.
11 bin lira kira veriyorum, sıfır daire. Cadde üstünde.
Nerede abi bu?
Burada Sanayi Mahallesi'nde.
Burada Sanayi Mahallesi zaten üzeri 0 11 bin lira ilk giriş.
He. Ne?
Yani ilk giriş fiyatı.
Dördüncü kat.
Hayır o anlamda demedim.
İlk giriş fiyatım 11 bin lira.
Şu an hem de cadde üstü, ara sokak falan değil.
Güzel bulmuşsun abi burada.
He? He?
Vallahi güzel bulmuşsun.
Ya yaygara yapıyorlar kardeşim, yok bir şey. Burada sadece mesele Tayyip Erdoğan'ı devirme meselesi. Başka bir şey değil.
O noktada.
Ne?
O noktada diyorsun. Yani derdim.
O noktada ben sana diyorum, ben çocuğumu yeni 4. ayın 21'inde verdim. 12. ayda daireyi tuttum 4 ay önce. 11 bin lira şu an hala 11 bin lira sıfır daire. Cadde üstünde 4. kat. Doğalgazlı her şeyi var.
Abi o zaman sana şunu sorayım.
He.
Sen şimdi elhamdülillah dedim benim durumum iyi. Ben gidiyorum bir şekilde zamanında çalıştım kazandım.
He. Evet, tatilimi de yapıyorum. Şu an Gümüşhane'den geliyorum. 45 gündür tatildeyim.
Şimdi sen diyorsun ki insanlar mesela et fiyatlarından şikayetçi olan.
Et alıyorum bak, çalışanın yevmiyesi 3000 lira. Çalışanın yevmiyesi, yatana 3000 lira yok.
Abi 3000 lira nerede veriyorlar?
Çalışmak istiyor musun sen?
Ben istiyorum abi. Ben şu an 3000 lira almıyorum.
Gel götürmezsem namerdim. Gel götüreceğim seni, çalışacaksın.
Ne iş abi?
3 ne işi onu sormayacaksın.
Tamam fark etmiyor da ne iş?
İnşaatta çalışacaksın abi.
İnşaatta çalışıyorum. Tamam abi.
İnşaatı kamyon sür abi.
Günlük 3
50 bin lira. Dozer sür. 60 bin lira. Sigorta, yeme hepsi var.
hepsi var.
Ben hafriyatçılık yapıyorum. İş makinemiz var. 3000 lira yevmiye, operatörün yevmiyesi 3000 lira.
Abi bu zamanında eskiden böyle mesela beyaz yaka mavi yaka diye ayırırız ya.
He.
Zamanında böyle beyaz yaka, şimdi mavi yakaya daha çok böyle fiyat olarak. Şimdi üniversite okuyandan çok daha çok böyle zamanında sanayiye giren daha çok kazanıyor.
Abi okumasın üniversite. Kardeşim okumasın üniversite. Herkes üniversite okuyacak diye bir şey yok. Benim çocuğum okudu bir tanesi. Okuyan 30 bin alıyor, okumayan 50 bin alıyor.
Niye böyle oldu abi işte onu?
Kardeşim herkes okursa olmaz ki. Ben kendi bir tanesi okudu, bir tanesi okumadı. Okuyan 30 bin alıyor, okumayan 50 bin alıyor.
Keşke diyorsun okuyan okumasa mıydı?
İşte okumasın kardeşim yani, herkes okuyacak diye bir şey yok. Otosanayide adam lazım. Boyacı lazım, motorcu lazım, kaportacı lazım, elektrikçi lazım. Herkes diyor ki biz telefonla para kazanalım. Fenomen olalım. Öyle bir şey yok.
Fenomen olacağız abi.
Yok o senin memleket nere?
<laughs> Ben Tokatlıyım abi.
Ben de Gümüşhaneliyim. Sizin oradan geçip gidiyoruz biz Gümüşhane'ye. Tamam mı? Çalışana para var hemşerim. Tayyip Erdoğan'dan önceki dönemde ne yaptık biliyor musun? Ben kamyonumla gidip ormanlardan su taşıyordum. Bu solculara fazla inanma. Onlar adama ekmek vermezler. Onlar adama ekmek vermezler. Yok, şaka diyorum.
Niye?
Bak inanma ya. Eve su taşıyorduk musluktan akmıyordu. Ormandan getiriyorduk.
Ha onu diyorsun abi.
Ormandan su getiriyorduk. Yoktu yok. Getir akıtmıyordular su. Bomba atıyordular ki şey yapsınlar. Yağmur yağsın. Öyle şey olur mu ya? Sen altyapını yapacaksın. Suyu bir yerden getireceksin. Bu memlekette çalışana para var. Kira evet 20 bin lira da kira var, 30 bin lira da var. Ama 20 bin lira, 30 bin lira kira verenin aylığı 70 bin lira, 20 bin lira verenin de 40 bin lira. Yani geçiniyor. Ama çalışırsa, çalışmazsa bir şey yok.
Abi önce bir kendimize değiştirmemiz lazım ama bazısı vardır 5000 lira etmeyecek evini 30 bin istiyor.
He. Ya bak ben sana ne diyorum bak. 4. ayda çocuğumu ev verdim ben. 11 bin lira sıfır daire. Cadde üstünde Dördüncü katta doğal gazlı her şey var. Sıfır yani, daha yeni ilk biz girdik daireye.
Güzel abi, harika bir.
Yalan söylemiyorum. Sanayi Mahallesi'ni biliyor musun?
Biliyorum abi, biliyorum orada da.
Tamam, bir 500 metre aşağıda. Yalan söylemiyorum ben, gel göstereyim. Bugün ben Gültepe'de hafriyat yapıyorum. Mahalle bakkalı. İncir 50 lira. Kaliteli incir 50 lira. Bizim caddede burada şeyde esnafta, normal esnafta 120 lira. Elini şuraya koyacaksın. Burada bitiyor. Tayyip Erdoğan gitti, başka İmamoğlu geldiği zaman İmamoğlu gökten para getirmeyecek. Hatta hiç getirmeyecek. Belediye başkanı oldu, ne oldu? Şeylerde, Avrupalarda geziyor. Fransa'da, İtalya'da, İspanya'da geziyor. Hiçbir şeye zam yapmayacaktı. Suyu da Allah'ın suyu yağmur yağıyor diyor. Parasını verecekti. Ne oldu? %200 zam yaptı geldikten sonra. %300 zam yaptı. Belediye başkanı olduktan sonra. Hani Allah'ın suyunu parayla olur mu? Demedi mi bu bize? Dedi. Ha ben oy verdim mi vermedim. Verenler düşünsün. Ben suyumu da ödüyorum, elektriğimi de. Benim sıkıntım yok. Bizim Türk milletinin hele bu Kılıçdaroğlu'nun Z kuşağı yok mu? Z kuşağı işe gitmiyor kardeşim. Manitayla gezecek, kızla gezecek, bir yerden gökten para gelecek ona. Gelmez. Tamam mı?